Arkadaşlar herkese merhaba. Nasıl Yaparım TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Mondial Vulture 125i'yi inceleyeceğiz. 2022 model. Şu anda 2000 kilometrede. Bilerek aldığımda direkt video çekmedim. Biraz rodaj yapalım, biraz deneyimleyelim diye bekledim bilerek. Kısaca bahsedeceğim. Motorumuz biliyorsunuz ki eski 150'liklerden ama şu an Euro 4 standartlarında 125'lik olarak üretilmekte. Enjeksiyonlu, full enjeksiyon artı CBS fren sistemi, yani eş zamanlı olarak arkaya bastığımızda ön frende tutuyor %70'e %30 olarak. Bununla birlikte kısaca deneyimlerimden bahsedeceğim size. Gördüğünüz üzere dijital bir göstergeye sahip. Aldığınızda ilk 3 bakımı en azından garanti kapsamında servisinde yaptırmanızı tavsiye ederim. Çünkü ben aldığımda kilometre sayacında fark etmediğim bir detay oldu. Şurada bir harf silik. Bakıma götürdüğüm için de garanti kapsamına girdi. Bu hafta değişecek kilometre saatim. Bununla birlikte ilk rodajda, yani 2000 kilometreye kadar 5000 devri aşmamanız söyleniyor ki aşmayın da. Uzun yolda vesaire rodaj yapmayın. Tamamen şehir içinde yapmanızı tavsiye ederim. Bununla birlikte yakıt olarak ilk rodajda 5000 kilometreyi aşmadığım için ortalama 2.5-2.8 litre arasında yaktı. Onun dışında rodaj sonrası, yani 1500 kilometre sonrasında ise ortalama 3.5, 3.800, 3.8 litre arasında yakıt yakmakta. Buna beraber yağ değişimlerine özen gösterin. Bir tecrübemi daha aktarayım. Sabit gittiğinizde, örnek veriyorum 3000 ya da 2500 devirde sabitlediğinizde bazı kesintiler yaşıyor. Yani motor tepki verebiliyor. Bu ateşlemeyle alakalı. Buji değişikliği yaptığınızda sorun gitmiş oluyor. Bilginiz olsun. Onun dışında motorun motor bloğu, fren sistemi, kilometre saati, jant, lastik tamamı Mondial Drift'le birebir aynı. Yedek parça sorunu yaşamazsınız. Şimdi ben YouTube'daki videolara baktığımda çok detaylı anlatılmamış. O yüzden böyle bir video çekme gereği duydum. Ben motordan memnunum bu arada. Titreşim yok denecek kadar az. Yani Çinli bir motora göre gayet güzel bir şekilde yapmışlar. Gayet başarılı olmuş. Gayet kalıplı bir motor. Görünüş olarak da gayet gördüğünüz gibi kalıplı görünüyor. Ben tavsiye ediyorum. Alacak arkadaşlar alabilir. Bence güzel. Çünkü fiyatlar artıyor. Ben 3 ay önce aldım. 26.500 civarında bir rakama aldım. Şu an 30.000 civarında internet web sitesinde. Yani motor alacaksanız, eğer böyle bir düşünceniz varsa tavsiye ediyorum. Bir an önce alın, fiyatlar daha da fazla artmadan. Eğer ki Çinli bir motor düşünüyorsanız ve birazcık da kaliteli olsun diyorsanız Mondial Vulture i125 tavsiyemdir arkadaşlar.